Değerli Samsunlular, az önce bir emlak videosu çekmiştim. Doların parayı nasıl erittiğini, doğru yatırımları nasıl kaçırdığından bahsettim. Şimdi de dün biliyorsunuz Samsun çok yoğun bir yağmur oluştu ve bu yağmur neticesinde de birçok yeri su bastı, sel felaketleriyle karşılaştık. Ben Atakum'da yaşıyorum. Çocuklu yaşlardan, yani 5-6 yaşından beri burada ani yağmur ve yoğun yağışlarda sel felaketi oluyor. Hani 2023'e geldik, yeni bir yüzyıl diyoruz. Bir yüzyılı kapatıp yeni bir yüzyıla başlıyoruz. Halen daha bu konular konuşuluyor. Bildiğiniz gibi 28. dönem bağımsız milletvekili adayıydım ve yol problemlerinden bahsettim. Kırık olan taşlardan, asfalttaki köstebek tarlasına dönen yerlerden. Bunlar hala çözümlenmedi. Yani hatta o zaman demiştim 14 Mayıs bittikten sonra 15 Mayıs'ta çözülecek. Bekleyelim, görelim. İşte takvimler artık 30-31 Mayıs'ları gösteriyor. Baktığınız zaman halen de problemlerimiz devam ediyor. Ben buradan yetkililere çözüm adına bir öneride bulunmak istiyorum. Zabıta ekipleri veya yol ekipleri şu an yağmurdan kaynaklı su birikintisi olan yerlere görüntüleyip tespit etse, bir deftere, bir ajandaya, yağmur bittikten sonra, yani yerler kuruduktan sonra bunlarla alakalı artık kesin bir çözüm adına o yerler kapatılsa, o taşlar tekrar değişse olamaz mı? Yani bu konuyu biz şimdi önümüzdeki yıl bir yerel seçimler olacak. Yerel seçimlere kadar bekletip yerel seçimlere bir hafta kala, 2 hafta kala, bir ay kala mı yapacağız? Yani biz burada bir 10 ay daha bekleyecek miyiz bu sorunların çözülmesi için? Lütfen eğer seçimlerde bulunduğunuz partiden tekrar aday olmak ve seçimi kazanmak istiyorsanız benim bu vatandaş olarak çağrımı dinleyin ve duyun ve bu problemleri çözün. Biz artık araçlarımıza gittiğimiz zaman araçlarımızın, lastiklerimizin zarar görmesini istemiyoruz. Yolda yürüdüğümüz zaman araçlardan üzerimize gelen o su birikintisinden kaynaklı su sıçramasından dolayı pantolonlarımızın batmasını istemiyoruz. Veyahut da yolda yürürken pat diye ayağımızı attığımız zaman ayakkabımızın içerisine su girmesini istemiyoruz. 2023'te bence biz bunları konuşmamalıydık ama halen konuşuyoruz. Seçim çalışmalarında bazıları ben bunları söylediğim zaman gülüyorlardı ama bunlar hayatımızın temel konuları. Bu temel basit konuları çözemeyen yöneticilerin daha büyük konulardaki vaatleri bana hiçbir zaman inandırıcı gelmedi, hala gelmiyor. Ondan dolayı bence ve ilk önce hele bu sıcağı sıcağına yaşanan yağmurdan dolayı bu konular çözümlenmeli.
Evleri su basan, işyerleri su basan esnafla alakalı hızlı bir şekilde çözümler üretilmeli. Topu o belediye bu belediye atmaktansa evet bunu ben yapıyorum, ben yapmalıyım anlayışıyla belediyeler ve ilin yani yetkili kuruluşları bunu halletmelidir diye düşünüyorum. Tekrar çözüm önerimi iletiyorum. Lütfen şu an su birikintisi olan yerleri tespit edelim ve onları artık ivedi bir şekilde çözelim. Bu konuda bence muhtarlardan da destek alınabilir. Yani her işi bir kurum yapmaktansa koordine yapılabilir. Muhtarlardan destek alınabilir veyahut da bir çağrı yapılır halka. Ben mesela gördüğüm birkaç tane yeri Twitter'dan ve birkaç platformdan paylaştım. Kaldı ki öncesinde sosyal medyadan paylaşmadan önce de Atakum Belediyesi'ne bunu ben şikayet olarak da iletmiştim. Yani orada bizim normal çözüm merkezinde bir kaydımız da var. Bu konuda bir bilinç oluşturmamız gerekiyor. Bu şehir hepimizin. Burada eleştirimizin amacı bir grubu, bir partiyi veya bir belediyeyi yıpratmak kesinlikle değil. Bir çözüm için artık gerçekten samimi olmak. Yani o günü beklememek, yani seçim gününü beklemeden bugünden çözümün olmasını istiyoruz. Vatandaşlardan da gördükleri konularla alakalı hızlı bir şekilde dönüt alınıp bununla alakalı koordinasyon yapılabilir. Benim üzerime düşen varsa bu koordinasyonda ben görev üstlenebilirim. Buradan açık çağrı yapıyorum. Lütfen bu seçim sürecini beklemeden, önümüzde zaten şu an maalesef bir kış devam etti. Bir bahar göremedik. Belki çok hızlıca bir yaza geçeceğiz ama sonra yine Samsun her zaman yağışlı olacak. Ondan dolayı bu konuda çözüm için ben belediye başkanlarına, bütün belediye başkanları çağrıda bulunuyorum. Vezirköprü'deki sel felaketini gördüm. Herkese tekrar geçmiş olsun diyorum. Hayırlı günler dilerim.